Maraşlı dizisinin yeni bölümünde neler olacak, neler bitecek? Maraşlı dizisinin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Maraşlı dizimize final yapma olasılığı var mı? Hepsini bu videomuzda sizlere anlatacağız. Öncelikle geçmeden önce Maraşlı gibi güzel dizi hiçbir zaman bitmesin, final olmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Bu arada Maraşlı dizisi hakkında tüm gelişmeleri önceden öğrenmek istiyorsan hemen kanalımıza abone olun Maraşlı severler. Tüm gelişmelerden anında haberdar olursunuz. Haydi detaylara geçelim. Celal ve Mahur karşı karşıya geldiklerinde adeta eski Türk filmlerini aratmayacak duygusallıkta bir sahneyle karşı karşıya kalıyoruz. Gözleriyle konuşan çift Celal'in hapishane zamanlarını düşünürken birbirlerine kavuşmasını özlemiyle kucaklaşırlar. Mahur ve Celal artık kavuşmuştur. Maraşlı yeni bölüm bizleri çok mutlu etti. Efsane bir bölümdü. Bu arada Maraşlı dizimizde final yapma olasılığı var mı? Maraşlı dizimizin bu hafta kader haftası olabilir arkadaşlar. Bu hafta her şey belli olacak. Maraşlı dizimizin reytingleri, bu haftaki reytingler bizim çok önemli. Reytingler dört dördün altında gelirse maalesef bu sezon final olur. beş ve üstü gelirse dizimizin ikinci sezonu garanti bir şekilde olur. Dizimize destek çıkalım.